Bugün ikinci versiyonumuz, versiyon 2.0 top toplama makinesi. Eskiden bunu pet şişeyle yapıyorduk. Şu gördüğünüz en gelişmişimiz, çapı bayağı büyük. Ayakta rahatlıkla duruyor, hiç dokunmadan düşmüyor. Ertuğrul, o küçük çaplı olanı da getir oğlum. Evet, Ertuğrul da diğer oyuncumuz, yeni oyuncularımızdan getirdi. Gördüğünüz gibi bunun çapı biraz daha küçük. Bu da ayakta rahatlıkla durabiliyor. Eski bir vilada sapı. Dibine eskiden don lastiği dediğimiz lastik, kıyafetlere taktığımız lastik, yassı da olabilir. Silindir şeklindeki lastik de olabilir. Plastik kelepçeyle gördüğünüz gibi bunun ayrıntılı videosu var. Evet, şimdi bize Ceren ve Ertuğrul topları nasıl topladığını gösterecekler bize. Bakalım verimli mi? Evet, görüyorsunuz. Topluyoruz. Evet, dibi geniş olan da biraz daha rahat oluyor hani topu toplaması. Şimdi havaya kaldırıyorlar. Bakalım düşüyor mu? Evet, gördüğünüz gibi gayet verimli.